Arkadaşlar şimdi şöyle bir tehlike var. Özellikle Uğur'la ilgili. Böyle mesela kendi hayatında tercih etmediğiniz şeyleri, yemeklerinizde kullanmadığınız ürünleri, malzemeleri burada görünce bazı arkadaşlarınız mesela Uğur e, beğenmedim diyor. Şimdi ondan puan kıracak.
Tabii ki.
Hepiniz bu tehlikeyle karşı karşıyasınız.
Evet.
Farkında mısınız bu ihtimalle?
Ama ben tereyağı kullanacağım yani bütün yemeklere hatta hiç.
Yani bir şimdi baklava yapacak, sen onu da beğenmeyeceksin mesela.
Yok şöyle Zuhal Hanım şöyle.
Aa.
Sevmediğim şeyler var ama gerçekten güzel olursa da...
Ama ona göre puanlandırırsan yandılar.
Ha evet.
Yok yok yok. Yani sırf öyle hani o diyet kafasıyla bakmıyoruz.
Ama şimdi mayonezden dolayı beğenmedim diyorsun.
Ama çok tuzlu geldi. Zaten salata tuzlu.
Ha şimdi mayonezden dolayı beğenmedim diyorsun. Fazla bir mayonez yok. Olması gerektiği kadar koymuş.
İşte bilmiyorum belki benim ağzıma çok fazla.
Bilmiyorum, eyvah eyvah.
Ama Uğur, burası, Uğur Bey burası yarışma programı.
Ayfer Hanımcığım. Şöyle alıyorum.
Önüne ne gelirse onu yemek zorundasın, tatmak zorundasın.
E, e, tabii ki yiyorum zaten. Tadıyorum da.
Beğenip beğenmemek sana kalmış bir şey.
Tabii ki. Tabii ki tadıyorum.
Ama düşün ki ben senin önüne bol tereyağlı böyle bir baklava getirdim mi düşün.
Mesela bir mantı.
Tamam işte Ebru Hanım
Ha, mantı.
Üzeri yağlı mağlı salçalı.
güzelse güzelse güzel derim ben, onda problem yok.
E şimdi bunlar güzel değil mi?
Ben çok beğenmedim. Beğenemedim yani
Tabii ki
Aa.
bilmiyorum.
herkesin kendi şeyi, lezzet alma şeyi.
Ama güzel olan bir şey de olmamış deyince biraz haksızlık oluyor sanki.
Alayım ben Uğur Beyciğim.
Bakın çorbada size katıldım. Evet tuzu kaçmıştı ama gene lezzet vardı. Şimdi buna da güzel değil deyince güzel olmayan bir tarafı yok bence.
Bu da ama olmuş.
Yani mayonez beni benden aldı. Beni benden aldı çünkü mayonez olmasa da olur. Neden mayonez koyuyorsun? Ve ben sağlıklı bir yaşam tarzını bahsetmeye çalışırken Zuhal Hanım da beni o konuda çok destekledi. Sürekli bir bozuldu. Yani mayonez koyma, ne gerek var? Ne gerek var mayonez koymana?
Evet sultan kebabı gelecek. Yanında bakın mesela brokoli püresi.
Ha süper.
Heh!
Siz taratoru da çok seversiniz, tarator mezesini. Havuçla yapılır o.
Evet, evet, evet seviyorum. Ya işte güzel.
Çok lezzetli bir meze.
Şimdi gelirse brokoliyi de bayıla bayıla yersin.
Ama yiyeceğim tabii ki.
Belki seni ayıltmaya kalkarız. Kolonya
Karnım
Ya şimdi şöyle
molonya getir.
doyar.
arkadaşlar bakın yanlış anlaşıldım.
Kolonya getireceğim ben sana.
Şöyle bir durum var.
İsteriz.
Şöyle bir durum var. Yani sadece diyet ve spor anlamında ben bakmıyorum. Normalde insanların alması gereken bir kalori miktarı var. iki bin dört yüz, tamam mı?
iki bin dört yüz çok ya.
E, iki bin dört yüz kalori hayır yani normalde bir insanın alması gereken iki bin dört yüz kalori.
Ha normal.
Yani mesela ee,
iki bin dört yüz de bir hayli maşallahı var. bin sekiz yüz kalori aslında yeterli ortalama bir insan için. Hadi bin sekiz yüz iki bin.
egzersiz yapıyorsa eğer ama egzersiz yapıyorsa aynen öyle.
Egzersiz yapıyorsa evet tabii ki.
Aynen öyle.
O ayrı.
Şimdi bu menüye
Sen kaç kalori alıyorsun günde?
vallahi ben ne kadar
Sen bazen çift antrenman da yapıyorsundur Allah bilir.
sabah kardiyo yapıyorum, akşam kuvvet antrenmanı yapıyorum. üç bini falan buluyor bazen.
Bunlar böyle, bu türler böyle.
Ama işte niye spor yapıyoruz?
Evet.
Kas yoğunluğunu arttırıyor vücut, yağ oranını düşürüyor. Ben sadece spor ve diyet olarak bakmıyorum buna.
Evet.
Güzelse güzel kardeşim.
Kasların neye lazım ki? Ne gerek var?
Neye mi lazım?
Niye kas yapıyorsun?
Bu nasıl bir bakış
Neye mi lazım?
Yani ne
açısı?
Sence neye lazım kas?
yapacaksın?
Sence neye lazım?
Ama benim için hiç sorun değil.
Dur bakayım sence neye lazım diyor.
Kas olsa da olur.
Neye lazım olabilir insan?
Bana göre hiçbir şey lazım değil. Ne gerek var?
Al işte.
Ye iç keyfine bak.
Ha!
Al işte buyur bravo.
Boş ver.
İşte.
Boş ver kası. Uğraştırma kendini, yorma.
Aman diyorsun üç günlük dünya, korona da var.
Ne kadar büyük emek var biliyor musun? Ne kadar ya bir sağlıklı yaşıyorsun sen.
Sana bir şey söyleyeyim ha, bunu kaldıracaksın, indireceksin.
Bak yanlış anlıyorsun.
Yani.
Sağlıklı.
Oh maşallah baldırım gibi kol var.
Sağlıklı yaşayacaksın. Sen spor kas değil sadece. Sağlıklı yaşayacaksın.
Tabii.
Zuhal Hanım çok mu kaslı?
Ben kas onunla alakalı demedim. Hani spor yapabilirsin, yürüyüş yapabilirsin.
Ama ne kadar fit bir vücudu var.
Ama ne, ne bileyim iki saat bunlarla uğraş uğraş kalk.
Sağ ol Uğur.
Kas değil. Sağlıklı yaşam. Anladın mı? Sağlıklı yaşam.
Sık bakayım şurayı bir. Şurayı bir.
Oo taş gibi.
Eyvah, eyvah,
Maşallah.
Aşk olsun.
eyvah, eyvah,
Maşallah.
Beni gel sık. Bak
Daha yolumuz var da.
eyvah, eyvah.
yumuşacık pamuk.
Pamuk! <laughs>
Pampık.
Pamuğa gel pamuğa.
Oh be pamuk gibi yumuşak yumuşak.
Vallahi bak.
Seni başlatacağım ben spora.
Evet bak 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 bak. Beni mi?
Başlatacağım seni spora ben.
Beni beni hiçbir Allah'ın kuvvet kaldıramaz yani spor için.
Vallahi bir de başlattın.
Ya ne kötü bir şey mi yapıyorsunuz ya?
Kalk. Ben var ya yemi.
Ayda böyle deme.
Hay bak eğer bir düğün varsa Ebru hızlanır.
Çok yanlış.
Yürüyüşe başlar. Bak kız kardeşimin düğünü vardı. <laughs> İşte kaç sene oldu? Beş sene. Hemen kalktım.
Kilo vermek için mi? Tabii abiye giyeceksin.
Tabii sabah kalktım.
Şıkırtılı şıkırtılı.
Tabii bir elbise aldım. Şuradan şuraya kapanmadı. Vey dedim Esat. Kapanmıyor dedim.
Ya vay dememek için spor yapacaksın işte.
Ebru bas gaza dedim. Gittim yemin ederim tam yirmi iki günde. Kaç kilo? Ee, sekiz kilo mu? sekiz kilo mu? dokuz kilo verdim.
Ee, iyi güzel yürüdün bak sporun faydası.
Ne o attım o şey belediyenin spor aletlerini hopla
Ya faydası işte.
Bravo, çok güzel tabii, parkların hepsine
hopla. Tabii canım yetiyor ki.
Evet, kesinlikle.
koyuyorlar artık.
Yani senin gibi gidip halter kaldırmadım ki.
Sporun yeri zamanı olmaz.
Eltimi aldım yanıma. Aydan koş.
Haydi.
Aydan koş. O parkın etrafında dön Allah dön, dön Allah dön.
Hayden.
Ondan sonra da bin bin çık, bin bin çık.
Eltin kaç yaşında?
Ama güzel olmadı mı sekiz kilo verince?
Çok keyifliydi. Vallahi bir sabah çıkıyordum böyle kadınlar teyze, teyze diye bağırıyorsun. Sen de oradan spor yapıyorsun bir yanda.
Ne güzel teyzelerle.
Çok keyifli.
Ben görüyorum teyzeler amcaları vallahi yürüyorlar parklarda çok fay.
Ya.
Ama bak o sekiz kiloyu verip de o fermuarı kendini aynada görünce iyi hissetmedin mi?
Evet vallahi evet yemin ederim düğünde böyle bir çekmişim. <laughs> Jilet gibi.
Sürekli kaloriden bahsetmesi de çok yanlış. Yani çünkü burası bir diyet programına göre, yani bir diyet yarışması değil. Diyet yemeklerinin yapıldığı bir program falan değil. Zaten ben menümü öyle bir dengeledim ki sebze var, et var, karbonhidrat var. Yani ne ararsanız var. Meze var, soğuk şey var, sıcak şey var. Ne ararsanız var yani. Mayonezden dolayı puan kıramaz. Kırarsa bence dis- diskalifiye falan olsun yani. Çünkü içine mayonez olan bir şeyden mayonez tadı gelmeseydi puan kırabilirdi.
Amcamın kızının düğünü var. Şimdi mecbur tekrar başladı Mayıs artık.
He.
yirmi gün önce, yirmi beş gün önceden başlar.
Az kaldı.
Evet.
Bahar geliyor, yaz yaklaşıyor. Başla.
Şöyle bir ay önceden başlarım. Yürü Ebru.
Sen beni ararsın.
Da yumurta kapıya tanıyanınca ara Uğur'u seni var, var ya bir haftada
Neyse.
Var ya fidan
maşallah zınk.
Uğraşırız derim ki.
gibi yaparım seni, fidan fidan.
Derim ki Uğur gel bir halter kaldıralım.
Yandan görülmezsin, öyle söyleyeyim sana.
Ben mi?
Ne diyorsun?
Yandan görülmezsin. Bak ne güzel yüzün var. Zayıflasana ya. Neden zayıflamıyorsun?
Ama ben zayıfladım, burnum ortaya çıkıyor.
Aa öyle deme. Teşekkürler bu arada.
Çok da burnum çıkıyor. Ben çok zayıf halimi görsem var ya.
Hayır ne?
Bak herkes de çok zayıf olmak zorunda değil. Sağlıklı kiloda
Tabii ki.
Tabii ki sağlıklı olalım, evet.
olun. Sağlık çok önemli. Sağlık için kalp, tansiyon, şeker hastalığı için fazla kilo bunları maalesef tetikliyor ve Allah korusun birçok
Tabii ki.
Ana yemek.
hastalığa kronik.
Evet maalesef.
Ne oldu kız?
Ana yemekte fotoğraf çekilir mi?
Ne oldu kız? Niye?
Ne bileyim ben.
Az mı geldi sana gene?
Bana mı? E, benim servis benim servisim yoktu.
E ne bileyim demin az buldun ya.
Tatlı kaşığım, çatalımı alıyorum.
Olmaz alma, yeni servis getirsin.
Almayayım.
Hani dedi bunlar çift servis diye bunları açtım goldları koymadın.
Benim yoktu zaten.
Benim de yok.
Benim de yok.
Benim yoktu zaten. Burada tatlı
Gold, gold lafı geçti, gold
Hiçbirimizde yok.
çatalım,
Ece.
gelmedi hala.
bıçağım yoktu. Burada çatal yoktu.
Şimdi altın takımlarımı koymadım, onların çift servis yok. Altı kişilik dedi. Öbürlerinin niye çift servis yok muydu?
Saklıyor herhalde onları. Saklıyor herhalde.
Unutmuş herhalde. Ben demin çatalım da yoktu.
Muhtemelen.
Bende de yoktu.
Bir tane zaten şurada vardı.
Ben isterim çift servis.
Aynen öyle.
Gold istiyorum ben.
Çünkü gitti öbürleri.
Ben altın sarısı istiyorum. Ben Afrodit olmak istiyorum.
Nesin?
Vereyim şuradan.
Afrodit gibi altınları kullanmak
Afrodit mi?
Afrodit.
istiyorum. Ama benim evde de bu takım var ama ben sarı istiyorum.
Evinde parmak ucunda yürüyor musun sen?
Ben mi? Kalkamıyorum ki yürüyeyim parmak ucunda. <laughs> Nasıl yürüyeyim ya?
Ay çok iyi. Ay çok sempatik, çok tatlısın ya.
Şöyle vereyim ben.
Teşekkür.
Yani.
Çift servis açmadın mı?
Hemen evet şey aslında çift servis açtım ama çatal e, çatal konusunda bir sıkıntım oldu.
Çift.
Yani gold, gold renkleri var.
Aslında açtın da biz mi görmedik?
<laughs> Yok öyle değil Zuhal Hanımcığım.
Yok.
Şimdi hemen burada hazır halde var.
Hem bıçak yok hem çatal yoktu.
İkisini de hemen temin edeceğim.
Hadi ver, ver ver de yiyelim bakalım sıcaklığını.
E canım getirin de şu goldları bir merak ettim yani goldmuş.
Uğur tadına bak.
Bakıyorum sen hiç merak etme şu an bakacağım.
Şöyle bıçak eksikse eğer.
Hani sen sporcuydun?
Heh.
Önce brokolinin tadına baksaydın.
Sen merak etme dur yiyorum.
Altınlarını aldık valla.
Hemen ete giriştin.
Bu arada içecek alır mısınız?
Ne diyorsun?
İçecek soruyor yarışmacımız.
Varsa alırız tabii ki.
Kolamız var, buzlu çayım var.
Tamam, ben alayım.
Ee, tamam size buzlu çay ikram edeyim.
Diğer yemeklerdeki tuz oranı burada e, azalmış çünkü et çok
Evet.
Evet evet.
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 Yalnız şu hiç benlik değil ya.
bayağı tuzsuz.
Gözlerim yaşardı şu an.
Şöyle verebilirim ben size.
Benim de bir huyum var. Her şeyi koklayarak yerim.
Sanırım dengelediniz.
Ee, evet aha.
Soda mı alacaksınız? Tamam. Emrah Bey siz?
Yemek dediğim bütün duyularımıza hitap etmeli.
Emrah Bey siz?
Önce göz görecek.
Kola alacağım ben.
Kola.
Sonra koklayacağız. O aromaların, o baharatların tadını alacağız. Sonra damağımıza vuracağız. Tadacak dilimiz, değil mi?
Tabii.
Koklayarak yemek çok doğru.
Zuhal Hanımcığım siz ne içersiniz?
Benim bütün çocuklarım her şeyi koklar. Her şeyi.
Ben bir şey içmeyeceğim. Ay soda var, şey, maden
Aynı benim gibi.
Var var var.
suyu var mı?
Tabii tabii.
Sos çok güzel olmuş bu arada. Elinize sağlık Ece Hanım. Tebrik ediyorum sizi.
Ay!
Aynen aynen.
Uğur'dan alkıştı.
Yüksek ihtimal, yüksek ihtimal brokoli olduğu için brokoli
Bakın hemen nasıl yüzü güldü.
E herhalde güzel şeyler.
tadı aldınız değil mi
Nasıl yüzü güldü?
Evet.
ondan siz?
Ya gerçekten güzel ama çok sos güzel olmuş.
Afiyet.
Bir problem göremedim şu an.
Afiyet olsun. Ben sodaları getiriyorum hemen.
Hadi yine iyisiniz.
Yalnız bayağı MasterChef izlenmiş galiba.
Masa hemen yüzü güldü var ya.
Neye istinaden onu söyledin?
Kendine geldi.
Böyle yanında bunu böyle bastırarak çekmiş falan.
Ama ne güzel işte şekil vermiş.
Evet evet çok güzel olmuş.
İzliyorum diyor zaten.
Evet.
Dengeledi bu tabakla, dengeledi benim gönlümü aldı bu tabakla.
Aman ne güzel. İçecek ne içiyorsun? Birazcık tüyolar alalım senden. Bizde çünkü e, başka ülkelerde yok ama bizde muhakkak yemekle bir içecek tüketilir.
Yani hı hı.
Tabii ki sağlıklı içecekler var işte ayrandı, maden suyuydu, su tabii en güzeli de.
Teşekkür ederim.
Ama sağlıklı bir içecek mesela önerin var mı? Senin evinde yaptığın bir tarifin, bir şeyin?
Şöyle, şöyle inanılmaz bir e, su atıcı bir benim reçetem var. Öyle söyleyeyim size.
Ödem atıcı.
Evet, bunu muhakkak yapın.
Söyle.
Yapıyorsun tamam mı? Ee, mısır püskülü, avokado yaprağı ve kiraz sapı.
Gülüşe bak. Ha.
Yani ben bunu iki tane üyeme verdim. Ee, böyle inanılmaz derecede sıcak içeceksiniz.
Ben de onları kullanmıştım. Soğuk mu içiliyor? Sıcak içilir.
E, kilo ile ilgili konuşmanın nesi yanlış ben anlamadım. Yani herkes masada bana bir tepki verdi ama neden oluyor aslında biliyor musunuz? E, benim mesleğim bu. Belki mesleki deformasyon, evet. Direkt karşımdakine küt diye söylüyorum. Ama neden biliyor musunuz? Spor yapmıyorlar ya. İçten içe kendilerinin farkındalar. Kilo fazlalarının farkındalar. O yüzden hep beni böyle bir bastırmaya çalıştılar ama asla bastıramadılar. Sonuçta kiloluysan kilolusun kardeşim. Bunu kabul et.
Sonuçta burada e, kalori hesabı yapmıyoruz. Lezzetli yemek nasıl olur, sunum nasıl olur, misafirperverlik nasıl olur? Hani biz bunlara bakıyoruz.